Türkiye'deki dansçıların e, klasik sorunudur. Bizim kulisimiz yok.
Değer görmüyoruz.
Yemeklerimizi de yemişler. Vlogu peki elli saat mi yapıyoruz?
Ben burada dans etmem.
Ben e, bir lavaboya gittim. Bu kadar şey değişeceğini düşünmemiştim.
We like gang. Gang gang. Alamadım. E niye alamıyorum? Bütün video mahvettim Allah kahretsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gala vlogumuza hoş geldiniz.
Aldım. Yani cin koysam. Evet, bir de kokuyor leş.
Ben buraya ne? Su. Başka su yok.
Yemek.
Yemek.
Hadi bize aşk getir. Yemek getir. Merak girme. Biz burada nasıl prova alacağız?
You're so tasty, but you're so edible. You just met me, but you're so ready. You might
Bize kulis arıyorlar. Kulisimiz yok.
Yani biz değer görmüyoruz. Ben burada dans etmem.
Gelmişler her yere oturmuşlar. Yemeklerimizi de yemişler. Yemeğimiz de yok.
Sandviçleri bekliyorum ben sabahtan beri onları
Sandviçte sandviç.
Ben e, bir lavaboya gittim. Bu kadar şey değişeceğini düşünmemiştim.
Bunun suyu yok. Sabun.
Ben sanatçı değil miyim abi? Ben sanatçı değil miyim?
Ben artık yatıp uyumak istiyorum.
Evet.
İşimize el koyuyor. Çekmeyin arkadaşım.
Polis buldular. Oba. Oba. Geri alıyorum. Tüm ekibe teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim. Tamamen sanatçıya duyarlı bir ekip.
Bugün o sahneyi yedik.
Herhalde.
Yedik bile yani.
Herhalde.
Çok güzel geçti.
Herhalde.
Geçecek.
Evet.
Geçmekte.
Evet. İdare filmi izlemeye gidiyoruz.
Mehmet Ali Hocam vlogu
Şimdi geldik çattık. O gün geldi. Bu şovumuzu artık sergilemeye hazır. Siz hazır mısınız? Evet. Hazırız.
Pudrası olan var mı?
Ne olan?
Pudra. Ne? Pudra. Çok stres olduk. Sahneye çıkacakmışız. Hazır değiliz. Eksiğimiz var.
Sorun değil, yalarım.
Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.